Bahar'la Çocuklar Nasıl Başarır konuşmaya devam ediyoruz. Evet sevgili Bahar. Sevdiğimiz bir konudan, azimden bahsedeceğiz. Azimle ilgili sen çok yazıyorsun, çiziyorsun, okuduğunu da biliyorum. Benim de çok sevdiğim, ben yıllardır zeka, yetenek konuşulurken hep karşı argüman olarak azim ve sebat daha önemli diye bir e, inanışım var.
Hı. Tabii.
Biraz da Anadolu kültüründe aslında azim ve sebatla ilgili vurgu biraz orayadır. Son yıllarda belki yirmi otuz yılın hikayesi daha parlak zeka, çok yetenekli olmak, yani Batı kültürü o anlamıyla daha etkili ama biliyoruz ki Doğu kültürleri daha çabayı, evet daha çabayı, azmi, sebatı e, öğütler.
Batı kültürü. Tabii, tabii. Konfüçyüs falan. Japon kültürü de.
Biz oraları biraz unuttuk. O yüzden azmi öncelikle bir, bir daha bir hatırlatalım. Bugün e, sen o konuda çok ürettiğin için daha topun sende olduğu bir azim söyleşisi yapalım.
Ha. Azim söyleşisi. Ya, e, ben evet bu konuyu çok önemli buluyorum. Çok dediğin gibi unuttuğumuz bir kavram. Seninle daha önce de böyle oyun şeklinde yapmıştık yine.
<laughs> Ama ben geriliyorum.
Minik bir oyun.
<laughs> Yok yok, ben bu arada bayılırım.
Oyun hocam, sınav demedim ki. Sınav demedim.
Ben bilmece, bulmaca benim hayatımda son dönemde çok kalmadı ama ben o gazete ve dergiler döneminde bütün gazetelerin bulmacaları, bilmeceleri çok severdim.
<chuckles> <chuckles> Ya ben de çok severdim. Evet.
Ee, o yüzden hazırım.
Hazır mısın?
Evet.
Tamam, şey ya yani rahat, e, hiç seni zorlamayacak sorular. Mesela şimdi azimden bahsediyoruz. Aslında sebattan da biraz, hani amaçta sebat etmekten bahsediyoruz. Buna bir takım ünlü örnekler var. Henry Ford.
Evet.
Henry Ford, ünlü Ford markasını, fabrikasını kurmadan önce kaç kez iflas etmiş hocam?
İflas etmiş mi diyeceğim. Ben hep başarı hikayelerini <laughs> dinlediğim için etmemiştir diye düşünüyordum ama demek ki epey etmiş senin sorundan anladığım kadarıyla.
<chuckles> Evet.
Yedi kere falan etmiş midir?
Güzel. yedi olsa çok güzel bir metafor olurdu. yedi kez düşüp sekizinci kalktığında Ford'u kurmuş derdik.
<laughs> Sekizinci, evet.
beş, beş kez iflas etmiş.
Hmm.
Ama düşününce yine çok yüksek bir rakam. Bir insanın beş kez iflas ettikten sonra tekrar girişimde bulunması.
Çok bir insan. Ki bu arada bunu ben çok önemsiyorum. Ben kendi kişisel hayatımda da hani hep hayatın son anına bakılıyor ya, son anı gayet güzelse bugün oturmuş burada YouTube yayınları yapıyoruz.
Hmm. Evet.
Bir sürü iş yapıyoruz. Ne kadar güzel gözüküyor ama öyle değil. Ben şimdi beş dedin. Henüz Ford kadar olamamış olabilirim ama en az iki kere uzun süreli işsizlik yaşadım.
<chuckles> Hmm.
Kurduğum birkaç iş hayal ettiğim ölçüye asla gelemeden e, gitti. Yaptığım bir sürü şey de çok şükür iyi oldu ama en az üç diyeyim benim de şeyim var. Ford olmama iki batış kalmış. <laughs>
<laughs> <chuckles> Yok hocam. Orada dur bence yani. Yeterli. <chuckles> Ama önemli bir nokta, başarıdan söz ettiğimiz zaman bir insan ilk seferinde başarıyorsa o bir başarı mıdır, şans mıdır gibi bir soru geliyor akla.
Evet.
Veya gerçekten de başarılı insanların geri planına baktığında defalarca yaşanmış başarısızlıklar olduğunu görebiliyorsun.
Tabii tabii.
O da aslında işin sırrı varsa eğer onun o tekrar kalkabilme becerisinde olduğunu gösteriyor.
Tabii. Çünkü o kalkarkenki güçlenme, yani bir spor yaptığımızda da sonuçta asıl uğraştığımız şeyler bizi zorlayan, zorlandıkça güçleniyoruz.
Evet. Güçleniyoruz.
Onların başarısı da orada bence.
Mesela Jack London, hadi soruya devam.
Aa benim
İlk hikayesi kabul edilmeden önce kaç kez reddedilmiş? Ama burada gerçekten bayağı reddedilmiş, onu söyleyeyim öyle.
hmm. Olabilir. Jack, Jack La,
yedide falan orada çıpaladık, oradan çık.
Şimdi bu soruya şöyle kaldım. Bu arada Jack London benim için çok önemli.
Hı.
Hani benim hayattaki rol modellerimden biri diyelim.
Hı.
Martin Eden eğer okumamışsa herkese buradan Martin Eden'ı öneriyorum.
Martin Eden. Evet.
Böyle hayatta birkaç güzel benim için şey vardır. Biraz konu dışı olacak ama e, daha önceki bir yayınımızda konuştuk.
Olsun, daha güzel.
Pele ile ilgili çok severim. E, diğeri de Jack London'dır. Oğlum hem Pele'yi hem Jack London'ı çok sevdi.
Hı.
Onların yaş kuşağıyla çok ilgili değil ama Martin Eden'ı o da çok e, severek e, okudu.
Evet.
Tabii onun hayatında kaybetme çok yoğun olduğu için bir otuz kırk vardır onun reddedilişi.
Epey daha yüksek.
Yüzlerce mi?
Yüzlerce. Yani ilk hikayesinden bahsediyoruz.
Hmm.
altı yüz kez.
altı yüz.
Ben şeyi düşünüyorum, hani o sahneleri canlandırıyorum. Kendimi de düşünüyorum. Diyelim ki bir kitap yazdım ve yayın evine gönderdim, reddediliyor. iki, yine üç, altı yüze kadar bir insan nasıl gelebiliyor?
Evet.
O da bence aslında konuşulması gereken belki bir diğer konu değil mi? Kaç kez denemekten sonra denemek artık anlamsızdır diyoruz ve altı yüz kez denedikten sonra tekrar kabul edilmek nasıl olabiliyor? Bu da ilginç bir nokta değil mi?
Orada şeye bakmak lazım. Tabii o e, kitabında ne tür değişiklikler yaptı?
Ha, belki değil mi?
Yayın evine gönderirken neyi değiştirdi?
Hı hı, hı hı.
Yani ben iki bin on ikide danışmanlığa başladığımda İstanbul'a taşınalı henüz bir yıl olmuş. Hiç kimsenin tanımadığı bir eğitimciydim ve okullara konsept ve kuruluş danışmanlığı yapacağım ve yine özel okullara e, okul yöneticisi bulacağım diye bir iş kurdum.
Evet.
Şimdi bir buçuk yıl boyunca o dönem Hürriyet İ K'nın falan çok popüler olduğu dönemdi. Çıkan bütün ilanlara ben mail atıyordum. Yani müdür aradığınızı gördüm. E, size isterseniz ben müdür bulabilirim.
Hı hı.
O dönem Türkiye'de böyle bir iş olmadığı için hiç kimse dönmedi.
Yani altı yüz kere ben de reddedilmiş olabilirim. Şimdi onu düşündüm.
Olabilir misin? Okay.
Çünkü bir buçuk yıl boyunca hiç kimse mailime dönmedi.
Evet.
Ben sonra şöyle yapmaya başlamıştım. E, onarlı gruplar halinde değişik mektuplar hazırlıyordum.
Hı hı.
Yani bu tarz gönderdiğim için mi reddediliyor? Fiyat koyduğum için mi reddediliyor, koymadığım için mi reddediliyor?
Hı hı. Hı hı.
Sonra deneye deneye sonunda bir okul kurucusu döndü ve bizim okul yöneticimizi siz bulun dedi.
Hı hı.
Sonra onlarla o mülakata oturunca neyin isteyip istemediklerini, niye başkalarının beni reddettiğini öğrendim.
Evet.
O sayede sonra o işimi geliştirebildim.
Hımm.
Büyük ihtimalle Jack London ya da benzeri isimler her reddedilişten bir şey öğreniyor.
Bence işte asıl <clears throat> belki vurgulanması gereken nokta bu. Sen konuşurken onu düşündüm. Çünkü hani bir yerde de insan yenilgiyi de kabul etmek de güçlülük göstergesidir ya.
Evet.
Dersin ki ya beş yüz kere reddedildim, demek ki bunda bir iş yok. Ama beş yüz kez aynı şeyi gönderdiysen bunu söylemelisin.
Evet.
Her geri dönüşte eğer şu soruyu soruyorsan, ben nerede hata yaptım? Belki geri bildirim alıyorsan ve o geri bildirime göre stratejilerini, içeriğini, yaklaşımını değiştiriyorsan o zaman tekrar tekrar gelişerek başvurduğun için mantıklı olabilir ama burada yine sebat var işin içerisinde, müthiş bir dönebilir.
Tabii. O zaman her redded sebat var. Her reddediliş bir şansa dönebilir. Her kaybediş bir şansa dönebilir.
Evet. Evet, hatalardan öğrenme diyoruz ya, bunun somut örneği. Her yaptığın o hatadan sana geri bildirim geliyor ve daha iyiye gitmeni sağlıyor. En sonunda Jack London oluyorsun. En sonunda Henry Ford oluyorsun.
Evet.
En sonunda Ali Koç oluyorsun. Yani o yüzden bu kısım çok önemli. Şimdi, e, örnekleri sürdürebiliriz de artık konu anlaşıldı.
Yok mu yeni bir soru? <laughs>
Var, tamam, hadi bir tane daha sorayım. Stephen King. Onun da romanı Carrie diye bir romanı var. Ee, o kaç kere reddedilmiş? İlk romanı sanıyorum Carrie. Stephen King'in.
Stephen King çok reddedilmemiştir gibi geliyor bana.
<chuckles>
Yani eğer Jack London'dan çok reddedildiyse şaşıracağım.
Yok, o kadar değil.
O kadar, o daha teknik bir yazar çünkü bilir işin <laughs> nasıl yapılacağını.
Daha az reddedilmiş. <chuckles>
Onun çünkü başka da bir sanki böyle işletmeci ve işi iyi yöneten aklı var gibi geliyor bana.
Evet.
Bilmiyorum kişi olarak nasıl biridir ama o da bir elli kere reddedilmiştir herhalde.
Vallahi süper. Senin bu tahminler çok iyi. otuz kere reddedilmiş ama altı yüzden sonra elliye inebilmen güzel.
Hmm.
Değil mi?
<laughs> Ama çıpalama yaptım.
Keşke Jack London'ı sonraya saklasaymışım ya.
Jack London <laughs> Jack London'la kıyaslayarak daha aşağı dediğin için tepkini ölçtüm.
Şimdi hiç etkili olmadı böyle. Evet. Ha, tamam.
Aslında sen tahminimi yönlendirdin.
Vay. <chuckles> Sen orada o hesaplamaları yapmışsın. Ya işte yani bu, ııı, sonuç olarak otuz kere reddedilip devam etmek de çok büyük bir şey.
Evet.
Yani hangi birimiz bunu bugün yapıyoruz ki? Ya kaç kere reddedilmeyi insan kaldırabilir? İşte hani bu, ııı, özellik, bu amaçta sebat çok değerli. Bizim bu Çocuklar Nasıl Başarır kitabımızda bunun araştırmalarına bakmıştık. Catherine Cox diye bir araştırmacı dahileri incelemiş.
Ya adamların hepsi dahi zaten, hani zeka konusunda bir farklılık yok. Kişilik özelliklerini falan da karşılaştırmış. Orada da yok. Yani bunların içlerinde daha önde olanları ayıran nedir diye baktığında, yani zeka ve kişilik özellikleri kenara koyduğunda asıl farkı yaratan şeyin işte bu e, amaçta sebat meselesi olduğunu görmüş.
Evet.
Dahi dediğimiz insanları hep sanki doğuştan belli kapasitelerle donatılmış ve hiç öyle sebat etmesine de gerek yok gibi düşünebiliriz ama bu doğru değil. Asıl bu sebat onları belli noktalara taşıyor ve dört, dört özellik e, belirlemiş bu amaçta sebat konusunda. Hani bizi izleyenler ben ne yapabilirim, nasıl bunu sağlayabilirim veyahut da gerçekten bu ilerlemeyi kaydeden insanlar neyi doğru yapmışlar diye merak ediyorsa, bir, bir kere ileriki hayata aktif bir hazırlık. Yani bu insanlar bir amaç belirliyorlar. Amaçları her neyse ve o amaca yoğunlaşıyorlar. Oraya bir odaklı çalışmayı koyuyor. Yani beş tane amaca bölünmüyor.
Hı hı.
O amaca odaklanıyor. İkincisi, karşısına yeni bir fırsat çıktığı zaman hemen yolundan sapmıyor.
Evet.
Yani yeni bir şey gözlerini kamaştırmıyor. Amacında yola devam ediyor. Dolayısıyla bu ıı, istikrar da önemli, işinden vazgeçmemek.
Çok özür, onu benim e, dikkatim dönem dönem çok e, dağılır. Böyle yeni heyecanlı bir proje olduğumda bir dostum hep şeyi diyor.
Evet.
Sen fırsat çöplüklerine çok kolay düşüyorsun.
Ha, hmm.
Çünkü fırsat bir taraftan bir çöplük. Çünkü hayat her an bize bir fırsat ama aslında her fırsat bir çeldirici.
Hmm. Değil mi? Evet.
Bizi asıl hedefimizden uzaklaştıran bir çeldirici. Bunu kendime not olarak aldım.
Evet. <chuckles> Yani bu sadece hani bu araştırmadan <clears throat> çıkan dört şey, e, bunların da formülleri var mıdır? O kadar hayat, o kadar e, dinamik bir şey ki onu bilemezsin.
Tabii gerek onun takıntıya dönüşüp dönüşmemesi zaten e, kritik olan o.
Bazen de o yeni yola sapmak da gerekebilir de. Evet. Değil mi? Evet, evet.
Yani ben bu saatten sonra ya daktilo bence hala iyi ve daktilo satamıyorsam satışçım iyi değil.
Ha.
Daktilomun rengi iyi değil diye düşünürsek o olmuyor.
Evet.
Zaten hayat akmış, başka bir yere gitmiş oluyor yani.
Başka bir yere gitmiş. Evet, or- oradan bahsetmiyoruz.
Evet.
Bir diğer mesele de e, bir yola girince o yolda irade göstermek. Yani o yolda artık sebat göstermek ve dördüncüsü de karşına engeller çıktığında işi bırakmamak. Yani bir yeni şeylere sapmamak ayrı, bir de engeller çıktığında ben vazgeçiyorum dememek. Yani bu dördünü yapanların gerçekten e, amaçta sebat gösterenlerin çok büyük işler başardığını ortaya koymuş.
Evet.
Bir de e, bu konuda araştırma yapan Angela Duckworth var. Grit, Azim diye bir kitabı var.
Hı hı.
Onu da belki önerebiliriz. Güzel bir kitaptır. O da West Point Academy diye çok zor girilen bir okulla ilgili araştırma yapıyor. Yani düşünsene, öğrenciler uğraşıyorlar, didiniyorlar, oraya giriyorlar.
Bir şekilde sınavları geçip ama beşte biri okulu bırakıyor bir süre sonra. Çünkü o okula girmek mesele değil. O okul da zor bir okul. İşte oradan sonra e, sürdüremeyenler var. Oradan sonra oranın gerektirdiği çabayı ortaya koyup sebat edemeyenler var. Bu azmi gösterenler. E, onlar ileri gidiyorlar. Onların da özelliklerine Angela Duckworth de bakmış. Ay o da dört özellik bulmuş. Aynı demek hep dört.
<laughs> Dört.
Orada bir <laughs> dört sayı.
Dört, dört sayısı önemliymiş.
O da diyor ki bir hedef odaklılık. Yani <clears throat> burada sebat edebilen ve mezun olan öğrenciler bir kere nereye gideceklerini ve nasıl gideceklerini çok iyi biliyorlar. İkincisi motivasyonları var. Bazen motivasyon olmuyor ki. O okula girmiş çünkü birileri oraya girmesini istemiş.
Evet.
Ama motivasyon içten gelen ayrı bir şey. O motivasyona sahip olanlar devam edebilmiş. Hani biz çocukları belli yollara ittirerek sokuyoruz ya. Evet, o okullara girip bir şekilde oh sınavı geçtim diyor ama ondan sonrası gelmiyor. Sürdürülebilir değil motivasyon olmadığı zaman. Bu ikinci önemli nokta. Üçüncüsü öz denetim. Dikkat dağıtıcılarla çevrili bir dünyada yaşıyoruz.
Evet.
Bu çocuklar, bu öğrenciler, yani bunu sürdürebilenler, o öz denetimi sağlayabilenler olmuş. Ve dördüncüsü de pozitif bir bakış açısı. Yani zorluklar olabilir, ben bu zorlukları kucaklıyorum bakış açısı. Azimli olan insanların dört özelliğini bu şekilde ortaya koymuş Angela Duckworth.
Biraz kaygılı dinledim anlattıklarını. Şu nedenle bugünün eğitim ve okul ve ebeveynlik modeli bunun tam dışında bir şey.
Hı. Hı hı. Tam dışında değil mi?
Çok üzülerek dinledim. Yani şimdi ne diyor?
Hocam sizi üzmek istemezdim.
<laughs> İrade göster. Yani bir şeyi başardın. O hedefe gidebilmek için de e, irade göster. Yani üniversiteye girdin, istediğin bölüme girdin ama çok zor bir bölümdü. Ben vazgeçtim diyorsun.
Evet.
Bu aslında sürdürülebilir bir hedef koymakla ilgili bir şey. Yani ben tıp fakültesine girdiğimde başıma ne geleceğini biliyorum. Ama bir, biz şu anda tıp fakültesine girmek önemli. Gerisi önemli değil gibi bir noktadayız.
Evet. Evet. Kapak atmak diye bir şey vardır ya.
Evet, kapak atmak ha.
Kapağı attı.
Devamında ne olacağı ne bize söyleniyor ne de kimsenin umurunda. Bizdeki kültür şu ya, girdikten sonra zaten mezun olunur. Ama dünyada üniversite kültürü asıl girdikten sonra başlayan bir şeydir ama bizim kültürümüz girdikten sonra mezun olmayan mı var?
Evet. Evet.
Gibi bir nokta. Bu kritik bence bu kuşakta azimle ilgili sorunlardan biri.
Diğeri şu, engellerle karşılaştığında geri dönmemek. Buna iyice üzüldüm. Şu andaki çocuklar hiç engelle karşılaşmıyor ki zaten.
Engel yok. Evet.
Engeli sonsuz bir düzlükte, pürüzsüzlüğün içerisinde yanlışlıkla önüne bir engel düşerse, ben anne babaları bazen şöyle görüyorum.
Düzlük, pürüzsüzlük.
Bu bir oyun var ya, şeyin önünü temizleyerek gidiyorsun. Buzun üzerinde kayıyor.
Kar küreyici.
Kar küreyici ebeveynliğin işte o bir olimpiyat oyunu var. Ee, hiç ortada pürüzsüz olsun ki rahatça kayarak ilerlesin.
Hı hı. Hı hı.
Ama her zorluk bizi aslında o yapacağımız işe hazırlıyor.
Tabii.
Yani hep anlatılır yıllardır Kamil Koç kaza yapmamış şoför almaz diye.
Ha.
Çünkü ilk kaza yaptığında nasıl tepki göstereceğini bilemezsin.
Evet.
Ama bir kere kaza yaparsan o kazada senin neyin kurtardığını, hangi hareketinin tehlikeli olduğunu deneyimlersin.
Tabii.
O yüzden ikinci kez kazayla karşılaşanların refleksleri daha sağlıklı olur.
Hı hı. Hı hı.
Ama ilk şok bunu yaşatmaz. Şimdi hayatın içinde de bu şoklar, bu zorluklar olacak. Onu nasıl aştığımızı bileceğiz ki bir sonrakine gidelim.
Evet.
Şu anda o da yok. Dörtte iki fırsat.
Dörtte iki.
<laughs>
O yüzden maalesef diyerek bitiriyormuşuz. <laughs> Şöyle, evet çok doğru bir şey söylüyorsun. Yani hep bunu, bu mesajı tekrarlamaya çalışıyoruz. Çocukların hayatlarını çok kolaylaştırarak uzun vadede hayatlarını çok zorlaştırıyoruz gerçekten.
Evet.
Bunu yapmanın çok farklı gerekçeleri vardır elbet ama, e, gerçekten o, e, engelleri olumlu bir yerden görebilmeye çalışmak önemli. Mükemmel değil, yeterince iyi ebeveyn olma kavramı da mesela bununla bağlantılı.
Evet.
Çünkü anne babalar, çocuklar zorluklarla karşılaştıkları zaman kendilerini kötü hissedebiliyorlar. Ben yeterince iyi ya da işte mükemmel bir ebeveyn imajım bozuluyor belki çocuk zorlukla karşılaştığı zaman.
Tabii tabii.
Fakat Winnicott bu yeterince iyi ebeveyn kavramını ortaya ka-, e, atan kişi diyor ki çocukları yönetilebilir başarısızlıklarla baş başa bırakırsanız onların güçlenmesini sağlarsınız. Dolayısıyla mükemmel olmak değil, yeterince iyi ebeveyn olmak aslında çok daha iyi. Yani çocuk biraz zorlanınca bu seni kötü yapmıyor, çocuğu güçlü kılıyor.
Tabii.
O yüzden hani
Seninle mücadele etmesi de onu güçlendiriyor. Yani senin yaptığın hatalar, ya keşke yapmasaydım dediğin şey onun yeni bir öğrenme fırsatı aslında.
güçlendiriyor. Evet. Öğrenme fırsatı işte çok, e, dün de bir konuşma yapıyordum. Çok mutluluk odaklı bir çağda yaşıyoruz ya, zorlukları da mutsuzlukla özdeşleştirmek gibi bir hataya düşüyoruz ama dün söylediğim bir cümleyi <laughs> burada da söyleyeyim.
Evet.
William Faulkner'ın sözü, yalnızca sebzeler hep mutludur. Yani biz sebze değiliz ki, biz mutsuzluk da yaşayacağız, acı da çekeceğiz ki oralardan bir şeyler öğrenip güçlenelim, bu sebat kasları gelişsin. Yani bir insan nasıl beş kez iflas ettikten sonra altıncı kez devam etmeyi bilecek öbür türlü? İlk karşılaştığı zorluğu hayatın sonu, artık benim için hikaye burada bitti diye nitelendirecek
Yani o zaman ben de rahmetli babaannemin bir sözüyle tamamlayayım.
bir sözüyle.
No pain, no gain.
No gain. Oh.
<laughs>
<laughs> Senin babaanne çok iyiymiş, havalıymış.
Çok havalıydı.
Bizim babaannelerde böyle cümleler yoktu hocam. <laughs> En fazla öğlene ne yiyecek?
Tamam. <laughs>
Ne yiyeceğiz var?
Rahmetli babaannem derdi ki öğlen ne yiyeceğiz?
<laughs> Ne yiyeceğiz?